Merhabalar değerli Tempo TV izleyicileri. Bundan böyle Türkiye Konuşuyor programında zaman zaman bu tür bölümlerle karşınıza çıkmaya gayret edeceğim. Türkiye'de ve dünyadaki gelişmelerin Türkiye insanını ne kadar ilgilendirdiği yönünde bilgilerimiz doğrultusunda bilgimiz yettiği sürece biz de kendi fikirlerimizi mesleki sorumluluk anlayışımızda ortaya koyacağız. Efendim bakınız şimdi öncelikle Türkiye'nin en önemli konusu tabii ki ekonomi. Emeklinin, memurun, işçinin, esnafın ve tarım işçisinin geçinemediği bir ortamda daha dün elektriğe zam geldi. Biraz geçmişe dönelim mi? Bakın 30 Mart yerel seçimleri yapılalı 2,5-3 ay geçti üzerinden. Bu seçimler esnasında 17 Mart'ta özellikle Cumhurbaşkanı Erdoğan başta olmak üzere zam da yok, biz yeni vergi de getirmeyeceğiz demişti. Başka bunu İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı Murat Kurum da deklare etmişti. Başka Ankara Büyükşehir Belediye Başkan adayı Turgut Altınok da işte yeni vergi, yeni zamların yapılmayacağını söylemişlerdi. Neden? Seçim vardı. Seçimde sandıktaki insanlar oy almak için bunları söylediler. 2,5 ay üzerinden geçeli daha dün yani elektriğe %38, %20 ile %38 arasında zam geldi. Diğer zamları artık sayamıyoruz. Çünkü vatandaşın bırakın zamlarla mücadele etme gücü yok. Hayatta kalma imkanı yok. Yani bütün bunlar olurken Türkiye'de peki başka neler oluyor? 31 Mart yerel seçimlerinden sonra birinci parti seçilen Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel milletin kendisine güvenerek yaşanan sıkıntılara bir çözüm bulma umuduyla verdikleri oyun karşılığında şu ana kadar ne yaptı sizce? Bence ortada bir yapılan hiçbir şey yok. Bugüne kadar dünyanın hiçbir yerinde yapılan bir seçimde birinci parti olarak çıkıp da mevcut hükümeti sıkıştırmayan, baskı yapmayan, vatandaşın sorunlarını dinleyerek o sorunları dile getirecek hiçbir adım atmadı. Sadece insanların, vatandaşımızın gazını almak üzere, tırnak içinde söylüyorum, efendim işte çay mitingi yaptı. İstanbul'da emeklilere yönelik miting yaptı. Efendim bu mitingleri yapma niyeti doğrudur. Ancak bu mitinglerde insanlar sizden bir çözüm bekliyorlar. Çözüm için mücadele etmenizi bekliyorlar. Siz ne yaptınız bu arada? Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüştünüz iki kez. Güzel.
Yani bu görüşmeler olumlu. Türkiye'de evet özellikle ülkeyi yönetenlerle muhalefet partisi arasındaki gerginliğin hiçbir kuruma, kuruluşa, hiçbir faydası olmadığının bilincindeyiz. Ama bugüne kadar sizden beklenen bu değil Sayın Özgür Özel. Vatandaşlar bir an önce bu ülkenin sorunlarına çözüm bulmanız yönünde size oy verdiler. En azından erken seçim isteyerek ki biliyorum 2 yıl aradan geçmeden işte mevcut milletvekillerinin milletvekili emeklilik maaşını almaları yönündeki bir bağlayıcı yasa nedeniyle 2 yıl önceden erken seçim yapma imkanı yok bugünkü yasalarla. Ama en azından erken seçimi gündemden düşürmeyerek hükümete baskı yaparak bu zamların önüne geçme ihtimaliniz vardı. Bunu neden yapmıyorsunuz? Niçin yapmıyorsunuz? Bunu yapma hakkınız var. Bu millet size bu yüzden oy verdi. %38 oyu bu yüzden aldınız. Sizden bir kez daha buradan bir basın mensubu olarak bu ülkenin gerçek sorununa çözüm bulmanız yönünde adım atmanızı bekliyoruz. Tabii ki bütün bu beklentiler demokratik ölçüler sınırında olmalı Sayın Özgür Özel. Evet. Zamlarla konu açıldı, zamlarla devam ediyoruz. Çünkü hayatta kalabilmek, hayatta kalabilip yaşamımızı sürdürebilmemiz elde ettiğimiz ekonomik gelirle doğru orantılı değerli izleyiciler. Her gün sokaklardayız biz, vatandaşların arasındayız. Vatandaş inim inim inliyor. Pazarlarda çıkma sebze peşindeler. 6'da 7'de biten pazardan insanlar orada belki birkaç sağlam meyve, sebze alabilme adına pazarlara saat 7'de gidebiliyor emeklimiz. Peki bizim insanımız bunu hak ediyor mu? Peki bizim insanımız bütün bunlara layık mı? Elbette ki değil. Ama layık olan bir kesim var bu iktidarın sayesinde. Bu ülkede bugünkü ekonomik sıkıntıların yaşanmasına birinci derecede sebep olan mülteciler. Biz 2 yıldır, 2,5 yıldır sürekli hemen hemen her programda siyasilerle, ekonomistlerle yaptığımız programlarda bunu gündeme getirdik. Bu ülkenin en öncelik sorunlarından bir tanesi mülteci sorunlarının giderek büyüyeceğini, bu sorunların ileride aşılamaz hale geleceğini hep söyledik. Hep de söylüyoruz. Peki bundan ana muhalefet partisi ne kadar etkileniyor? Bugüne kadar mülteciler konusunu ekrana getirin. Beğenin ya da beğenmeyin. Kurulduğu günden itibaren üzerinde duran ve durmaya devam eden tek parti var. Zafer Partisi. Ben buradan Sayın Zafer Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Ümit Özdağ'ı da tebrik ediyorum. İlk günden çıktığı politikayla, yola çıktığı politikayla bu ülkede büyük sorunlara neden olacak mültecilerin öncelikle memleketlerine gönderilmesi gerektiği üzerinde durarak o günkü duruşuyla bugünkü duruş arasında değişen hiçbir şey yok.
Ne yaptılar? Ümit Özdağ eleştirdiler, milliyetçisin dediler, ırkçısın dediler. Benim insanımı düşünmek ırkçılıksa biz de ırkçıyız efendim. Önce Türk insanı, Türk vatandaşının çıkarları gözetilmeli, korunmalı. Evet, biz hiçbir ülkeyi, hiçbir zaman, hiçbir ülke insanını sıkıntıda bırakmayız. Böyle büyük bir milletiz. Ama bizi sıkıntıya sokacak, sorunlara yol açacak bu mültecilere bir an önce çözüm bulunmalı. Ülke adeta mülteciler ülkesine döndü. Bugün bu mültecilerin yarattığı sıkıntılar nedeniyle bakınız, geçtiğimiz hafta Konda Araştırma Şirketi gençler arasında bir araştırma yaptı efendim. Konda Araştırma Şirketi. Gerçekten de ciddi bir araştırma. Bu araştırma sonucunda gençlere soruyorlar. Bu ülkede ne yapmak istersiniz? Bu ülkede ne bekliyorsunuz? Yönetimden, siyasilerden ne bekliyorsunuz? Yapılan anket sonucu çok vahim. Gerçekten çok üzüldüm. Gençlerin %65'i bu ülkeden gitmek istediklerini beyan etmişler, ifade etmişler. Sebebi ne? Bugünkü siyasilere güvenmedikleri için, bugünkü siyasilerin güven vermediklerini beyan etmişler. Bu hepimiz için bir endişe verici durum olması gerekmez mi? Öncelikle bu ülkeyi yönetenlerin bu konuya eğilmeleri gerekmez mi? Bilmiyorlar mı sizce? Bence biliyorlar. Bal gibi de biliyorlar. Emeklinin de, gençlerin de, efendime söyleyeyim çalışanların da, tarım işçisinin de sorunlarını gayet biliyorlar. Bildikleri halde niye çözüm üretmiyorlar? Çünkü amaçları farklı değerli izleyiciler. Bakın, cesur olmalıyız. Hakkımızı arama yönünde cesur olup konuşmalıyız. Gerçekleri konuşanlara da destek vermeliyiz. Tıpkı Zafer Partisi'nin olduğu gibi. Gerçeğin peşinde koşan her partinin arkasında ona destek vermeliyiz. Bölücü partiler hariç tabii ki. Onların amacı belli. Şimdi gençler neden bu ülkeden gitmek istiyorlar? Detaya girmişler. Üniversiteyi bitirenlerin özellikle iş bulma umudu kalmadığı için, üniversitede ya da lisede okuyanların geleceğe yönelik bir efendimiz umut verici gelişmeyi göremedikleri için ve fırsat bulursalar ilk etapta bu ülkeden gitmeyi düşünüyorlarmış. Tek sebebi var, ekonomik sebep. Tek sebebi var, işsizlik. Gençlerimiz endişeleniyor. Endişelenmelerinde de %100 haklılar. Peki gençler için bu ülkede şu anda üniversitede mezunu olma aşamasında 1 milyon gencimiz, ardından lisede okuyan 2 milyona yakın orta öğretim derecesi okuyan gençlerin geleceğe yönelik umutlarını kıran sebep nedir efendim? Tabii ki 2022'den bu tarafa bu ülkeyi yöneten iradedir birinci derecede.
Bu ülkeyi yöneten iradedir. Bu hükümettir. Tabii ki başarısız olduğu konularda ekonomi başta olmak üzere eleştireceğiz. Mülteciler konusunda eleştireceğiz. Mülteciler konusu bugüne kadar hiç gündeme getirildi mi? Zafer Partisi'nin haricinde hangi parti bu konuya ciddiyetle yaklaştı? Soruyorum, cevap verin lütfen. Herkes yüklendi, efendim ırkçısınız diye. Bu ülkenin insanı sevmek ırkçılıksa ben de ırkçıyım. Önce Türkiye Cumhuriyeti, önce Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarını düşünmek zorundayız. Çünkü bizim başka gidecek ülkemiz yok. Türkiye'den başka Türkiye yok. Bizi bizden başka kimse düşünemez. Tabii ki burada kardeş ülke Azerbaycan, Kırgızistan, Özbekistan, Türkmenistan'ı ayrı tutuyorum. Madem bu ülkeye 13-14 milyon mülteci alacaktınız, Türk Cumhuriyetleri vatandaşlarını alsaydınız efendim. Neden gittiniz örf adeti kültürü bizimle bir olmayan, ki Türkiye'de istemediğimiz birçok olaya sebep olan, sebebiyet veren, İstanbul'un birçok semtinde bakkallaşmış Suriyelilerin bir lobi oluşturmasına neden göz yumuluyor? Bakınız İstanbul'da Fatih semtinde Suriyeli bakkallar var. O Suriyeli bakkallardan vergi alınmıyor. Suriyeli bakkallar ki Suriyeli bir medya grubu gelip araştırma yapmış değerli izleyiciler İstanbul'daki Suriyelilerle alakalı. İstanbul'da adeta kolonileşmişler. Semt semt bölge bölge bakkal açmışlar. Bu bakkallarında da sattıkları ürünlerin hemen hemen hepsi kaçak. Nereden getiriyor, nasıl getiriyorlar bilemiyoruz. Denetim altındalar mı? Değil. Benim esnafım vergi veriyor, mükellef oluyor, dükkanda ayakta kalmaya çalışıyor ama ağır vergiler nedeniyle, ağır maliyetler nedeniyle hayatını idame ettiremediği için kapatıyor. Ama bir Suriyelinin böyle bir riski yok. Neden benim ülkemde bir başkasının dükkanı açıkken benim vatandaşım dükkanını kapatıp işsiz kalmak zorunda kalıyor? Neden, neden, neden diye sormalıyız efendim. Ve bütün bu gelişmelere kayıtsız olan bir irade hala. Efendim Özgür Özel, Erdoğan görüşmesi, Erdoğan, Bahçeli görüşüyorsunuz da netice var mı? Bu ülkede olumlu adım atabilecek bir son 31 Mart'tan bu tarafa olumlu bir uğraşınız var mı değerli siyasiler? Ben Özgür Özel'e, Erdoğan'a ve Bahçeli'ye hitap ediyorum. Çünkü Özgür Özel birinci parti çıktı 30 Mart'tan sonra birinci parti eğer bir genel seçim olsaydı iktidarda olacaktı. O zaman hesap sorun. Neden erken seçim istemekte efendim olmazmış? Niye olmaz? Siz erken seçim isteyin mi? Bakalım iktidar rahat çalışabilecek mi? Hükümet rahat hareket edebilecek mi?
Hükümetin sizin 30 Mart'tan sonra aldığınız seçim sonucunu hiç dikkate almadığını görüyoruz. Daha dün Ekonomi Bakanı başardık diyor. Neyi başardınız? Bakanlara yapılan zamı mı başardınız Sayın Mehmet Şimşek? Altınızda milyonluk arabayla mı siz 10 bin lirayla ayakta kalmaya çalışan emeklinin sorunu çözeceksiniz? Anlaşılmıştır ki yaptığımız programlarda her zaman yeri geldiğinde hep altını da vurguluyorum. Bu ülke çok büyük bir ülke. Bu ülke çok büyük bir kültüre sahip bir ülke. Hala bu ülkeyi seven gençlere sesleniyorum. Sakın ola umudunuzu kaybetmeyin. Sakın ola başka ülkelere gitmeyin. Elbette bu ülkede Özgür Özel'e rağmen, Erdoğan'a rağmen, Bahçeli'ye rağmen hala bu ülkeyi çok seven siyasiler var eminim. O siyasiler mutlaka bu soruna el atacaklardır, bir çözüm bulacaklardır. Ve bu ülkenin ekonomisi 2 yılda düzelmese bile 3-4. yılda düzelecektir. Yeter ki bu söylenenleri, bu efendime söyleyeyim yaşananları her gün lütfen hafızamızdan silmeyelim. Bakınız bu ülkenin milli gelirinin %40'ı %1 nüfusa sahip kesime aitmiş. %1 nüfusa sahip kesime. 8 milyon insan, efendime söyleyeyim, 800 bin insan bu ülkenin %40 gelirini paylaşıyormuş. Böyle bir adaletsizlik olur mu? Vergide adaletsizlik var. Efendime söyleyeyim, ücrette adaletsizlik var. Ve bu adaletsizlikler doğrultusunda biz hala bu iktidarın yaptığı çalışmaları bazen alkışlıyoruz. Aklım almıyor, hayalim almıyor. Kime hesap soracağız demokratik ölçülerde? Tabii ki siyasilerden. Milletin umudu olan, 30 Mart'tan sonra milletin umudu olan Cumhuriyet Halk Partisi ne yazık ki şu ana kadar yaptığı çalışmalarda kendisine verilen oyun gerçekten de giderek düştüğünü görüyoruz. Ben bunu gözlemliyorum. Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde Özgür Özel'in siyasi politikasını hiç beğenmeyenlerin sayısı hiç de azalacak seviyede değil efendim. Millet kendisinden çözüm bekliyor. En azından çözüm için mücadele etmesini bekliyor. Yani orada miting düzenle, çay mı? Orada emekler sonuç. Milletin gazını al gittin, sonra ne konuşuyorsunuz efendim? Biz efendim seçim isteyeceğiz de 2 sene isteyin üzerinde durun efendim. Bu hükümet bu kadar rahat çalışmaması lazım. Erdoğan'ın sizi ve sizin düşüncenizi dikkate almadığını görüyorsunuz. Sizin yaptığınız ikinci görüşmeden sonra Millet İttifakı arasında Bahçeli ile Erdoğan arasında bir gerilim yaşanmadı mı? Sonra çıkıp Erdoğan evet Cumhur İttifakı her şeyiyle, bütün ittifaklarla, özellikle Bahçeli'yle yoluna devam ediyor demedi mi? Bahçeli'den kim umut beklemiş ki biz bekleyelim efendim?
Bahçeli'den umudumuz yok. Bahçeli'den hiç umudumuz olmadı. Olma ihtimali de yok. Aslında bu ülkenin Milliyetçi Hareket Partisi'nin genel başkanı olarak daha henüz Sinan Ateş davasında bile ismini bile ağzına almıyor. Bu konuda evet MHP'ye mal edilmeye çalışıyor ki ben de karşıyım. MHP'ye mal edilemez bu ne yazık ki olay. Ancak en azından bir siyasi partinin genel başkanı olarak kendisinin Ülkü Ocakları Başkanlığı yapmış birinin katledilmesinden sonra bir yıl sonra mı konuşur insan? Andımız bu ülkede AK Parti tarafından okullarda okutulan andımız kaldırılır. MHP Genel Başkanı'ndan tek çıktırtmadı. Ne mutlu Türkiye'nin kime batıyor? Ne mutlu Türkiye'nin herkes demek zorunda değil ki. Ne mutlu Türk'üm demek zorunda değil herkes. Türk olan ne mutluyum der. Kendini Türk gibi hisseden ne mutluyum der. Bu ülkede yaşayan her vatandaş bu ülkenin vatandaşı olarak sosyal, siyasi, ekonomik haklara sahip değil mi efendim? Biz Lazı, Çerkezi, Türk'ü, Ermenisi, bu ülkenin vatandaşlığını benimsemiş herkese saygımız var. Türk'üm demeye çekinir hale geldik. Ey siyasiler, bu ülkede yaşamıyor musunuz? Bunun farkında değil misiniz? Neden bunlara bir çözüm bulmuyorsunuz efendim? Neden? Efendim, Türkiye'nin gerçeklerini her platformda, imkanımız ve sorumluluğu her ortamda dile getireceğimizden şüpheniz olmasın değerli izleyiciler. Bu ülkenin derdi bizim derdimiz. Bu ülkenin sorunları bizim sorunlarımız. Bu ülkenin her ferdinin sorununu sorunumuz gibi görüp hareket etmezsek bu memleketi düzeltemeyiz. Bu memleketi, bu ülkeyi, bu Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını bir kez daha buradan yad ederken öyle bir güzel, öyle bir kültür, öyle bir gelecek bırakmış ki bize, onu 100 yıl sonra nasıl arıyoruz biliyor musunuz? Ve bu yüzden diyorum ki bu ülkeyi seven herkes için bir kez daha ne mutlu Türk'üm diyene. İyi ki Türk olarak dünyaya gelmişim. İyi ki Müslüman bir Türk evladıyım. Ve buradan tüm Müslüman Türklere sesleniyorum. Kendini Türk hisseden herkese sesleniyorum. Bu ülkeyi seviyorsanız bu ülkeyi terk etmeyin. Bu ülkeyi sevmeyenler bu ülkeyi sevenlerin terk etmesi için mücadele eder. Mücadele ediyor. O yüzden bunlara fırsat vermemek için, kendimiz için, çocuklarımız için, bu şanlı bayrağın bu ülkede dalgalanmasının devamı için hala bu ülkeyi seviyorsanız bu ülke için mücadele etmelisiniz. Demokratik ölçülerde. Haftaya başka bir konu ve konuklarla görüşmek üzere. Efendim, bizi sabırla dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz.